بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أستغفر الله, استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Vahelul ukdeten min lisani efqahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Rahman ve Rahim olan yüce Rabbim. Hamd gökleri ve yeri yaratan, her şeyi yoktan var eden alemlerin Rabbi yüce Allah'a mahsustur. Salat ve selam insanlığa rehber olarak gönderilen peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun temiz ailesinin, ashabının ve tüm müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbi, bizleri bu mübarek geceye ulaştırdığın için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Sen ki dualara icabet eden, kullarını rahmetiyle kuşatan, affı ve bağışlaması sonsuz olansın. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım, bu kıymetli gecede kalplerimizi huzurla, ruhlarımızı imanla doldur. Dualarımızı kabul eyle ve bizleri mağfiretinle kuşat Allah'ım. Ey Rahman ve Rahim olan yüce Rabbimiz, göklerin ve yerin Rabbi, her şeyin sahibi ve yaratıcısı yalnız sensin. Varlığımızı senin lütfuna borçluyuz. Her nefeste sana minnettarız. Senin rahmetin o kadar geniştir ki kulunun en küçük duasını bile cevapsız bırakmazsın. Salat ve selam İnsanlığa rehber olarak gönderdiğin sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. O karanlıkları aydınlığa çıkaran bir nur, yollarımızı düzelten bir rehberdir. Bizleri onun sünnetine sıkı sıkıya sarılan, onun izinden giden kullarından eyle Rabbim. Sana sonsuz hamd, Resulüne de daima salavatlarımızı arz ediyoruz. Ya Rabbel Alemin, bugün senin rızanı arıyor, ellerimizi sana açıyoruz. Geçmişte bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz tüm günahlarımızdan dolayı tövbe ediyoruz. Sen tevvapsın, gafursun. Bizleri bağışla ve rahmet kapılarını bizlere aç Allah'ım. Bu mübarek geceyi bizler için hayırlara vesile eyle. Kalplerimizi kin, nefret ve hasetten arındır. Güzel ahlakla donat. Ya Rabbi bizleri hidayet üzere sabit kıl ve kalplerimizi iman nuruyla aydınlat. Sana layık kul olabilmek, emirlerine itaat etmek ve yasaklarından sakınmak için bizlere güç ve irade ver. Ey merhameti sonsuz Rabbimiz, bizleri doğru yolda yürüyen, helal lokma ile beslenen ve senin hoşnutluğunu kazanan kullarından eyle. Sağlık Huzur ve afiyetle günlerimizi bereketlendir Allah'ım. İçimizdeki kin, nefret ve kibir gibi kötü duyguları arındır. Bizlere güzel ahlakı ve sabrı nasip eyle. İbadetlerimizi ihlasla yerine getiren ve dualarımızda samimi olan kullarından eyle. Ya Rab, geçmişte bilerek ya da bilmeyerek yaptığımız hatalarımızı bağışla ve bizleri rızana uygun bir hayat yaşamaya muvaffak kıl. Ya Rabbi bizlere bu dünyada huzurlu bir yaşam, ahirette ise cennetinle mükafatlandırılmayı nasip eyle. Zorluklarımızı kolaylığa, dertlerimizi ferahlığa çevir. Evlerimize bereket, işlerimize başarı, kalplerimize ise huzur ve iman ver. Dualarımızı, ibadetlerimizi ve niyetlerimizi senin dergahında kabul eyle Rabbim.'' Ya Rab, bizlere ailemizi ve sevdiklerimizi değerli birer emanet olarak verdin. Onların kalplerini imanla, evlerini huzur ve bereketle doldur Allah'ım. Anne babamıza, büyüklerimize ve bizden önce göçüp gitmiş tüm akrabalarımıza rahmetinle muamele eyle. Hayatta olanlara sağlık, huzur ve hayırlı ömürler nasip eyle. Eşlerimizle Çocuklarımızla ve sevdiklerimizle aramızdaki bağları kuvvetlendir, kin ve nefretten bizleri muhafaza eyle. Hasta olanlara şifa, darda olanlara ferahlık, sıkıntı çekenlere hayırlı çözüm yolları ihsan eyle Rabbim. Ailelerimizi güzel ahlak ve muhabbetle donat, bizleri birbirimize destek olan kullarından eyle ya Rabbi. Onların da dualarını kabul buyur ve bizleri birlikte cennetine ulaşanlardan eyle. Ey rahmet kapılarını açan Allah'ım, ailemizi, sevdiklerimizi ve tüm mümin kardeşlerimizi sana emanet ediyoruz. Bizlere sağlık, sıhhat ve afiyet nasibeyle, hasta olanlara şifa, borçlu olanlara ödeme kolaylığı, dara düşenlere ferahlık ver. Ümmeti Muhammed'in sıkıntılarını gider bizleri birlik ve beraberlik içinde yaşatan kullarından eyle ya rab bu aziz vatanımızı her türlü tehlikeden fitneden ve düşmanlıklardan muhafaza eyle milletimize birlik beraberlik ve dayanışma ruhu nasibeyle bizleri adaletle hükmeden merhametli ve hikmet sahibi yöneticilerle yönetilen bir ülke halkı kıl ya rabbi ülkemizi bolluk bereket ve huzurla donat bizleri ekonomik, manevi ve toplumsal sıkıntılardan kurtar. Gençlerimize ilim, irfan ve ahlak üzere bir yaşam bahşet. Onların bu topraklara hayırlı evlatlar olmalarını sağla. Bu güzel vatanı bizlere emanet eden şehitlerimize rahmet eyle, gazilerimize sağlık ve afiyet ihsan eyle. Rabbim, ülkemizi mazlumlara sığınak, zalimlere ise duruşuyla örnek bir ümmet yurdu eyle. Ya Rab, Mazlumlara yardım et, zulüm gören müminlere kurtuluş kapıları aç. Kalplerimize merhamet ve sevgi nasip eyle. Bizleri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem yolunda yürüyen, onun sünnetine bağlı olan kullarından eyle. Regaib gecesinin nuruyla bizleri aydınlat ve rahmetinle sarmala Allah'ım. Ya Rabbil Alemin. İman eden kullarını her türlü sıkıntıdan, zulümden ve fitneden muhafaza eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik ve kardeşlik ruhu nasibeyle. İmanın lezzetini hisseden ve hayatlarını senin rızan doğrultusunda yaşayan kullarından eyle bizleri. Mazlum Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Onlara sabır ve güç ver. Dünyanın dört bir yanında haksızlığa ve zulme uğrayan müminlere kurtuluş kapıları aç Rabbim. Kalplerimizi birbirimize karşı sevgi ve merhametle doldur. Fitne ve ayrılık tohumlarını aramızdan uzaklaştır. Ya Rab, hepimizi cennetinde buluştur ve imanla hayatını sürdüren, imanla ahirete göçen kullarından eyle. Rabbimiz bu gece hürmetine Hayatlarımızı senin rızan doğrultusunda geçirmemizi nasip eyle. Bizlere daha nice mübarek gecelere ulaşmayı, o günlerin kıymetini bilerek ibadetle değerlendirmeyi, ihsan eyle. Ellerimizi boş çevirme, dualarımızı kabul eyle Rabbim. Salat ve selam Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Onun bizlere öğrettiği gibi sana her zaman yönelmeyi bizlere nasip eyle. Bu gece tüm dualarımıza icabet et ve bizleri cennetine kabul buyur Allah'ım. Ya Rab, bizler aciz kullarınız olarak işlediğimiz günahlarımızdan dolayı sana sığınıyoruz. Bilerek ve bilmeyerek yaptığımız hatalarımızı, kusurlarımızı affet Allah'ım. Sen tevvapsın, gafursun, rahman ve rahimsin. Bizlere rahmetinle muamele eyle. Nefislerimizin vesveselerine yenik düştüğümüz anlarda bile senin merhametine sığınırız Rabbim. Geçmişteki hatalarımızı bağışla, gelecekte bizi doğruluktan ve senin rızandan ayırma. İbadetlerimizdeki eksiklikleri, dualarımızdaki samimiyetsizliği ve kalplerimizdeki kötü duyguları arındır. Ya Rab, bizleri bağışlanan Tövbeleri kabul edilen ve yeniden imanla dirilen kullarından eyle. Rahmet kapılarından bizi mahrum bırakma Rabbim. Ya Rab, dualarımızı dergahı izzetinde kabul eyle. Kalplerimizi senin rızanla doldur, ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Peygamberlerin dualarına kattığın gibi bizlerin de dualarını kabul buyur ibadetlerimizi, niyetlerimizi ve tövbelerimizi razı olduğum bir şekilde yaşamamızı nasip eyle. Rabbimiz bizlere dünyada iyilik, ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Bizi nimetlerine şükreden, rahmetine nail olan kullarından eyle. Salat ve selam sevgili peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Amin ya muin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. امين وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. videomuza beğeni yaparak, yorum yazarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.